Gözlerim yine seni arıyor, sensiz bu güneş bir daha doğmuyor. Ne olur yarim yine beni sevsen, eskisi gibi yine güldürsen. Oh, oh. Bomboş hayaller, bomboş geceler, sensiz bu hayat bir işe yaramaz. Biliyorsun gülüm, biliyorsun beni, sensiz Mehmet bir işe yaramaz. Biliyorsun deme ağladığımı, biliyorsun deme gözyaşlarımı, biliyorsun deme çaresizliğimi, biliyorsun deme yalnızlığımı. Yeter be artık, usandım artık, senin yüzünden her gece öldüm. Biliyorsun deme sensizliği, sen hiçbir şey bilmiyorsun ki. Keşke lan keşke, keşke bilseydin, bana bu kadar acıyı vermeseydin. Bu kadar acıyı vermeden önce hiç düşündün mü? Haydi bir söyle, boş yer takma, salla gitsin. Senin yüzünden her gece bittim. Umrunda mı lan? Söyle be kahpe, senin yüzünden her gece bittim. Umrunda mı lan? Umrunda mı lan? Umrunda mı kahpe? Umrunda mı kahpe? Senin yüzünden her gece bittim. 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 Her gece bittim.